Her yer hepiniz hoş geldiniz. Mega kutu açacağız bir tane ama. Bir de taktik ölçeceğim. Kupamız sekiz bin yaptım arkadaşlar. sekiz bin. sekiz bin. Ay dokuz bin yaptım. Özür dilerim. Ve taktik göstereceğim. Bakın. Brawl Pass'e giriyorsunuz. Girin. Sonra geliyorsunuz. Göstereyim. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Bakın. Spike'ın bir o Spike. Şöyle bakın şimdi mega kutu açacağız. Onu yaptık ya. Şimdi sizlere karakter gelecek bak. Açtım. Bum. Bum. beş. Puy. Spike taktiği işe yaramadı. Evet arkadaşlar, Spike çıkacak sandım. Siz de bu videoyu like atarsanız belki Spike çıkar. Gel görüşürüz.